Messenger üzerinden aramasını gördüm. Sonra ben bunu hani geri yazdım, hani aradın mı?
Hı hı.
Yanlışlık mı oldu?
Tamam.
Sonra işte abla önemli, açar mısın demiş bana. Ben de dedim abisi evde ya şimdi tabii tepkili olur bu duruma.
Hı hı.
Dedim az sonra dedim oğlumu tiyatroya götürecek. 10 dakika müsait olunca döneceğim.
Müsait olunca.
Ama şimdi önemli deyince hemen altına da yazdım. Elif'e ya da annesine bir şey mi oldu dedim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Konya'dayız.
Tamam.
Bandırma'dalar.
Tamam.
Sonra işte o da Elif'e ulaşamıyoruz yazmıştı. Yani diye ben de. Sonra işte eşim gitti. Hemen arkasından aradım, ne oldu ne oldu. İşte abla biz akşam kamp yapmak için arkadaşlarla dağa çıktık.
Hı hı.
Sonra biz Elif'le küçük bir tartışma yaşadık. Tartışma sonucu atladı arabasına gitti dedi bana. Ben şimdi dedim peki bu tartışmada hani ne oldu?
Hı hı.
Tartışma hani itişip kakıştınız mı? Çok mu sinirlendi vesaire. İşte beni dedi bir arkadaş aradı bayan dedi.
Ha,
O da işte bu saatte bu seni nasıl arıyor diye tartışma oradan patladı gitti dedi bana.
tamam.
Dedim ben de hani ne yaptınız bu vakte kadar, ne zaman oldu? Gece yarısından sonra olan bir olayı bana 11'i 23 geçe.
Hı
Bu vakte kadar dedim hani neden?
hı.
Hatta şey dedi işte herhangi bir karakola işte jandarmaya haber vereyim mi dedim ki bu saate kadar beklenir mi? Hani belirli bir saat geçince arama şeyle dedim şey yapın.
Ha.
Hatta dedim hani son iletişiminiz ne zamandı vesaire, arıyorum açmıyor. Dedim sonra beni aradı, kapılar açılmıyor dedi. Dedim nasıl yani? İşte evet kendi kendi değildi.
Ha, bu çok önemli. Evet.
Ben bunu burada olmadığım için jandarma eşliğinde sesli görüşme yaptım yani kendi de bunu dediğini kabul ediyor. İşte dedim şimdi akıllı olan bir insan dedim ben olsam suya düşsem işte derim ki hani göl varmış. Göl çevresi deyince göle düştüm kapılar açılmıyor derim. İşte uçurumlar varmış işte ya da arabayı bir yere vurdum kapılar açılmıyor. Uçurumdan düştüm kapıları açamıyorum. Sonra bu ifade tabii duyumlara göre döne döne kapılar açılmıyor araç su alıyor ya geldi.
Hı hı.
Araç su alıyor ya. Şu an
Kaçta peki arandığını iddia ediyor öyle tarafından.
yani gece yanından uzaklaştıktan bir saat dilimi tabii o şey stres soramıyorsun ki.
Kapılar açılmadı. Hı hı.
Ama bunu ona dediğini söylüyor.
Ama gece artık.
Gece tabii aradan yarım saat bir saat sonra olsun.
Yani burada da şu çok mantıksız değil mi? Hani can havliyle arandığı iddia.
Ha, tabii canım böyle.
Niye sen o zaman o an hemen aramıyorsun 112'leri polisleri bir şeyleri?
Ha, ya bak şimdi bakın bakın bakın. Şimdi bak yani gece vakti sabıkası olan hapiste yatmış afla çıkan dışarıya bir kişiyi evleneceğim dediğin kişi yanında bulundurmak zaten bir saçmalık.
Hı hı. Hı.
Bu bir. Sen onunla alanda kavga ettiysen ve o kız alkollüyse onu oradan yalnız başına göndermen 2.
İki.
3. Seni arıyor, kapılar açılmıyor diyor, değil mi?
Gel beni kurtar diyor yani açıkçası.
Gel beni kurtar diyor yani.
Evet. Evet.
Hat kesildi diyor. Bir daha ulaşamadım.
Evet.
Peşinden koştum.
Evet.
Yani bu süreç ben inandırıcı bana gelmiyor. İnsan diyor ki ben insanları onlara kışkırtıyormuşum.
Evet.
Ben burada kardeşim, ben ya abicim, ben burada olanı anlatıyorum.
Evet.
Bu bir kışkırtma değil. Bu benim kardeşimse senin de kardeşin olabilir.
Doğru.
Bu benim yerimde olan bir insanın yapması gerekeni yapıyorum ben.
Doğru.
Ben o kişiyi sahaya da davet ediyorum.
Evet.
Lütfen insin sahada arasın. Hani bu vakte kadar abisi olsun, herkes olsun, onu bu salınsa bu alanda Elif'i sağ salim çıkarıp getiriyordu ya. Neden şimdi evlere kapanılıyor? Ben davet ediyorum. Ben yengesi olarak bana dese ki işte benden aileden çekiniyormuş, işte burada izin verilmiyormuş. Ben izne bakmam. Ben seviyordu, ölürdü hani aşkına ya. Ha, gelsin sahip çıksın o aşkına.
Gelsin sahip çıksın. Evet.
Bana sağ salim kardeşimi çıkarsın şu dağdan, şu karmaşadan, nasıl bu alana soktuysa o çıkarsın. Bana desin çekilin ya, çekilin abla, yengesiz çekilin gidin. Allah belamı versin. Ne zaman ne kadar burada durmak istiyorsa ben onun karşısına çıkmayayım. Çıksın, ben bu alandayım, bana gözükmeden istediği alanda arasın. Desin ki sen bu alanda olma, ben bu alandan da çeker giderim.
No.
Yeter ki bana bulsun.